Sen kimseyi sevemezsin, sevmeyeceksin. Sen kimseyi sevemezsin, sevmeyeceksin, sevmeyeceksin. Rüzgarların önünde kuru bir yaprak gibi sürüklenecek, sürükleneceksin. Rüzgarların önünde kuru bir yaprak gibi sürüklenecek, sürükleneceksin. Şefkat nedir, aşk nedir? Ömrünce bunu bilmeyeceksin, bilmeyeceksin. Rüzgarların önünde kuru bir yaprak gibi sürüklenecek, sürükleneceksin. Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Muslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre bedelsin.
Sükût etme nazlı yar, beni mecnun edersin, beni mecnun edersin yavrularım. Muslatın başka alem. Ceki sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre bedelsin. Okşan benim bokumu yesin. Ben onun oyuncağı değilim. Oraya gidiyorum. 3 gündür beni alacağım alacağım diye adı yok diyor. Ben orada canlı yayındayım, diyor ki hani adını okuyamıyorum. O yemiş kafayı artık, Allah onun yardımcısı olsun. Benden dalga geçiyor. İsmini göremedim diye Deniz'i alıyor. Deniz bir kere benim arkadaşım. Deniz beni sever. O kız. Deniz Kumsal. Aa, Zümroş. Okşanca gitmiyorum. Aa, gittim oraya bekledim. Ben oyuncak mıyım 60 yaşında, 50 pardon ay 48 yaşındayım ayol. Aa, günahıma da girdiniz ayol. Kime istek? Ben mi atacağım? Onun kendi atmıyor mu? Evet, gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kaderim bu, böyle yazılmış yazım. Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Evet kızlar, ben Zümrüt annenizin. Zümrüt Cansel Anabella Gün benim adım. Oh kızlar of. Ne uyuyacağım şimdi, vurup kafayı siktir et, ne Okşan'ın dedikodularıyla mı uğraşacağım Allah aşkına. Beni katmayın Allah aşkına şu dedikodu olayına. Lütfen, çok mutluyum, benim mutluluğumu bozmayın Allah aşkına. İlgilendim. Onlar birbirini yiyorlar, ona onu dedi. Ben karışmıyorum. Bak ben kadınım, kadınlarla kavga ediyorum. Benim oğlanlarla dönmelerle ne işim var? Anadan doğma haskacıyım ben, gacılarla madleşiyorum. Bak Merve ile kavga ediyoruz, Neva ile. Biz öyle has kadınların peşindeyim. Ben kadınım çünkü dönme değilim ben. Anadan doğma. Anadan doğmayız. Biz sonradan olma değiliz. Baksana hakiki haskacıyım. Şu güzel her 2 dakikada model uyduruyor. Ananız bu işte. Ne var orada? Ne var? Dedikodu var mı? Güzel kişiler var. Kimler var? Burada olanlar orada da var. Yani değişik bir şey var mı? Yok. Hay gireceğim, sıkılacağım şimdi orada. O yüzden girmiyorum. Ama ne alırsa alsın. Kendi de laço bari, kendi gacı bari değil ki zaten. O da onlar gibi saçı uzun, laço gibi o da işte saçı uzun. Ne yapayım? Allah daha çok versin kızım. Nevacı şeycim. Ay sinek bastı evin içine kız. Allah kahretsin bu sinekleri inşallah, böcekleri. Nasıl yakınca menekşe kokusunu kaçlar, kelebek dolmuş yatak odama. Dur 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 ya. Nasıl naşladılar hepsi bak. Ben yalnızım. Ben yalnızım. Hiç şeyim yok, lustum yok derler ya çocuk. Ne gideyim, ne konuşayım Okşan'la ya Allah aşkına. Ay kimse istemiyorum. Seni de almayacağım Haydar. Bilmiyorum, bir durukluk var içimde, burukluk. Bazen böyle oluyorum ben, ağlamak geliyor içimden. Duygusal bir sevgilim geliyor aklıma. Çok sevdim ya hani, ben bir plak şirketinden biriyle takıldım ya. İşte o geliyor aklıma, ağlıyorum böyle. O da biliyordu bir gün geberip gideceğim benim için diyordu oğlan. Dedikleri oldu bir bir. Annem kurban olurum o götünü yerim, ye oğlum, aferin. Benim oğlum köpek maması yemiyordu, çaresiz kaldı yiyor. Annem kurban olurum sana oğlum, yiyin ha. Yemiyorlar arkadaş köpek maması. Ya ne istiyor, ne yapacakmış ya, Allah kahretsin, Okşan'ından çıksın ya. Kaç gündür bıktım bu ibneyle, barıştığıma pişman oldum ya. Hadi gidin gidin. Hadi gidin, geliyorum o adiler. Bayılıyorlar. Okşan boku yemeye bayılıyorsunuz. Biraz da benim bokumu yeseniz böyle ne var? Hepiniz beni kötülüyorsunuz. Hiçbiriniz beni sevmiyor. Okşan diye ölecekler ayol. Zümrüt diye tefe koyun beni. Böyle alkış tutun. Tefe koyun beni.